Merhaba, bu hafta CGTN Türk'te Doktorun Stüdyosu programında ben Doktor Miraç Turan, Emre Bora'yı davet ettik. O da teşekkür ediyoruz ona, geldi. Burada kaç haftadır doktorlar, bazen sanatçılar olabiliyor. Çok önemli bir konuda konuşacağız. Çünkü doktorlarla bile konuştuğumuz bir konu daha var. Yapay zeka. Emre Bora da Türkiye'de benim bildiğim bir sürü kişinin de bu işlerle uğraşan kişilerin de bildiği en profesyonel kişi. Vallahi diğerleri de kusura bakmasın, benim bildiğim diyorum. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bence yanlış anlatmadım. En stratejik işlerde seni duyuyoruz, görüyoruz. Bir sürü yerde de artık çıkmaya da başladın, artık anlaşılıyor. Evet. Artık saklanmana gerek olmayacak. Lütfen kendini ve ne yaptığını hakikaten anlatır mısın? Bir de benim bildiğim bir özelliğim var. Eskiden beri gelen Amerikalardan, yurt dışında yaptığın o genius işlerin, önceden anlayabildiğin, geleceği gördüğün şeyleri bir senden duyabilir miyiz?
Evet. Tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Emre Bora benim adım. Yazılım mühendisiyim. Aslına baktığınızda en baştan beri, yani doğduğum günden bu yana teknolojinin içindeyim diyebilirim. Yani
Bilgisayarın mı, teknolojinin mi?
önce teknoloji, sonra bilgisayar.
Ha, güzel.
Çünkü aile tarafından benim geliyor. Babamlar, ailem Türkiye'ye daha bu ilk bilgisayarlar gelirken yurt dışından bilgisayarları getiriyorlar, burada topluyorlar.
Sen ama oyun için mi çıldırıyordun o sıralar? Gerçekten hala teknolojinin varlığından mı?
İşte o zaman tabii sadece oyun için.
Oyun, evet.
Yani o zamanlar böyle işte araba yarışları vesaire böyle belli başlı oyunlar var. Onlarla oynuyorum ama işte ortaokul, lise zamanlarına doğru gelirken artık birazcık şeyleri öğrendim. Bu yazılımla alakalı işte ya oyunu oynuyoruz ama şimdi hemen kafada bir yani ruhtan gelen bir girişimcilik var bizde. İçeride hemen diyoruz ya bu oyun nasıl yapılıyor? Ya bu nasıl yapılır falan derken işte artık lise zamanlarında böyle ilk yazılım dillerimi yazmaya başladım, öğrendim. Ondan sonra projeler geliştirmeye böyle ufak ufak işte web sayfalarıyla başladık aslında bütün hikayeyi. Sonra üniversiteye başladık. Üniversite zamanında zaten ben 4 tane dil, yazılım dili biliyordum o zaman.
Bir tanesini de çok iyi bilmek zor bir iş değil mi yani?
Kesinlikle. O yani o hele
Yani hepsini biliyorum demek bile
ki o zamanlar hani bu tarzda, yani şu anki zamanlardaki gibi böyle bir kütüphaneler falan yok. Hani tamamen sadece Microsoft'un veyahut da farklı farklı kütüphanelerin datalarıyla görüyoruz.
daha zor, daha yavaş ulaşıyorsun bir de.
Kesinlikle, kesinlikle onu anlayacaksın, çözeceksin, soracağın birisi yok çok fazla. Orada işte öğrenmeye başladıktan sonra belli bir süre kendimi geliştirip böyle, tamam aslında hep böyle yazılımcının şeyi vardır ya, asosyal insanlardır diye, ama gerçekten de öyle. Yani biz kesinlikle ben işte otur evden, yani zaten saç sakal o zaman uzamış böyle, yolda yürüyorsun.
Otururlar çünkü değil mi böyle soru?
Mesela şey oluyor işte yol otobüs durağına geliyorsun, işte diyorsun ki şimdi kapı açılacak. Şimdi bunu hemen fonksiyona çeviriyorsun işte if eğer kapı açılırsa insanlar buradan inecek, şu olur.
<laughs> Şaka.
Hani hayat öyle görünüyor böyle.
Rüyanda da F'ler mefler bir şeyler görüyorsun, X'ler görüyorsun.
Aynen öyle, öyle hani o moda giriyorsun direkt. Şimdi hikaye böyle gitti gitti. Belli bir süre profesyonel bir çalışma hayatı oldu. Ondan sonrasında hani sürekli bir hayal var, sürekli bir fikirler var ama İnsanın en acı şeyi de şu oluyor. Şimdi hayal kuruyorsun, böyle fikir, ya diyorsun ki arkadaş gruplarında ya şöyle bir şey olsa ne güzel olur falan diye. Konuşuyorsunuz, sadece konuşuyorsunuz kendi aranızda. 3 ay 4 yapmıyorsun ama 3 ay 4 ay sonra bir bakıyorsun o ortaya çıkmış.
Ama yapamıyorsun. Evet.
Birisi yapmış dünya üzerinde ve ya ben bunu düşünmüştüm.
Bunu kaç kere yaşamışsındır?
Bunu kaç kere yaşadım? Bunu 5-6 kere yaşadım.
Artık uyuz oldun duruma. <laughs> Ya yeter artık dedin.
Aynen öyle, aynen öyle. Ondan sonra bir de şeyler başlıyor. İşte projelerini sunmaya başlıyorsun. Sunduktan sonra işte o hengameyi görüyorsun, işte yani nasıl bir çaba gösteriyorsun, işte onaylatmaya çalışıyorsun, sonra yatırımcılar falan onları görüşmeye başlıyorsun falan derken başarısız oluyorsun, başarılı oluyorsun böyle. Ama
Başarısız olmak çok iyi değil mi? Genç yaşta bazı pürüzleri kaldırıyor ortadan.
muhteşem bir şey.
Yani şimdi seni izleyenler düşünsene kaç tane genç bunlardan dolayı şimdi pür dikkat dinliyor.
Evet.
Aralardan ne biçim mesajlar verdin işte yatırımcıdan anlattın, eskini anlattın, oyunlardan ama meraka doğru geldiğini anlattın.
Evet. Evet.
O yüzden bu her yerden ben mesaj çekiyorum. İşini bilen adam da buradan çeker mesajı.
Kesinlikle, kesinlikle ve sonrasında şey oluyor zaten. Hani hayal, tamam ne var şimdi? Elimizde bir hayal var. Biz hayal kurabildiğimizi anladık. Sonra başka ne yapacağız? Hani bu hayali satmak var aslında. Satmamız lazım. Birilerine anlatmamız lazım. Sonra Emre ne yaptı? Hiç daha şirket mirket yok bu arada. Yani hiçbir şey yok. Gittim Ozaliç'ten kartvizit bastırdım. Ben sürekli etkinliklere, fuarlara, bir şeylere katılıyorum. Herkese işte sallıyorum. Emre Teknoloji, Bora Teknoloji bir şeyle.
Seni o anda tanısam deli diyeceğim ya da bu çocuk çılgın falan diyeceğim.
Aynen öyle. Yani insanlar diyor ki hani bir hikaye anlatıyor bu çocuk ama hani ne?
Evet.
Hani bu ama tabii insanlar o zamanlar bir soru işareti de var kafalarında. Çünkü ya teknoloji diyor bu çocuk, yazılım diyor, bir şeyler yapıyor. Bu kartvizit dağıttıktan sonra ufak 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 networking böyle şey yapmaya başladı. İlk böyle başladığımda böyle televizyonda bir şey gördüm. Girişimcilik yarışmaları gördüm. Dedim ki ben buna katılacağım. Ne yapalım? Bizim işte şey ilk projem bu benim evcil hayvanların takip sistemi.
Ha evet, ben de onu biliyordum.
Evet.
Yani senin çıkardığın zamanı sonradan öğrendim, çok şaşırdım. Yani oralar çok ilgiliydim. Büyük ihtimalle 2015-2016 yılları falan.
Aynen o zamanlar.
Onu duymuştum. Hatta biraz da ilgili bir dönemim oldu benim onunla ilgili. Sonra ne oldu? Bakalım dinliyorum.
Ondan sonra ben yarışmalara katıldım. İşte ikinci olduk. İşte yatırım aldık ufak tefek böyle. İş büyüdü. Şimdi aslında bu yine o hani ufak tefek böyle hayat adımlarını anlatırken baktım iş çok büyüyor. Şimdi çok gencim. Daha çok çocuğum.
Evet.
Daha şirket falan kurmuşuz.
Ne demek?
Yani yeni aynen aynen.
Muhasebe, stopaj, bir sürü şey geliyor şimdi.
Ama deli gibi bir de insanlar şey yapıyor. İşte call center falan kurmuşuz. Diyor ki beni arıyor. Ya işte kedim kayboldu, şöyle oldu. Tamam ne yapabiliriz? İşte keşke sizin sistemden alsaydık. İşte keşke yani kaybolmadan önce ama böyle dertleşmeye falan aramaya başladı insanlar.
<laughs>
Neyse böyle bir hikaye yapıp bunu güzel bir şekilde aslında birazcık ilerlettik. Bu bana aslında baktığınızda direkt farklı bir sektör açtı bana. İşte bu bizim IoT dediğimiz, nesnelerin internet dediğimiz sensörlerle bir yazılımı birleştirip bir hikaye oluşturmanın yolunu açtı bana.
Bu alanda başladık. Çok güzel işte aslında şirketin şirketleşme konusu da bu noktada başladı benim. İlk bir startup deneyimim var. Ufak bir şeyler yaptım. Para kazanıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet bu alan benim doğru alanım. İşte etrafa bakıyorum. Kimse bu işi yapmıyor. Çok az kişi var. Orada o şirket, ilk şirket o zaman kuruldu bizim tarafta. Sadece işte IoT alanında sensörlerle uğraşıyoruz vesaire. Bayağı bir iş yapmaya başladık. Ondan sonra bunun üzerine ne katabiliriz? Şimdi hayal kurmaya devam ettiğimiz için zaten yazılım ekosistemi zaten altta. Sonra dedik ki yapay zeka işte geliyor ama biz ilk başında bunun işte kameralar, görüntü işleme, işte insanlar analizler yapmaya başlıyor, böyle ufak ufak bir şeyler geliyor. Tabii hep de şeye bakıyoruz. Hani referans alacağımız bir nokta var. Yani yurt dışı evet hani insanlar ya işte biz geliştiriyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyorlar ama hani gerçekten araştırmak çok önemli. Benim hani o konferanslara gidip kartvizit dağıtmam, işte insanlarla sürekli iletişim kurmam, yani şey yok. Hani aynen network çok önemli ve şunu kimsenin unutmaması lazım.
Network abi.
Hani ya acaba bu yapılır mı? Acaba bunu ya işte biriyle konuşsam, hani mesela biriyle tanışırken bile hani veyahut da biriyle konuşurken bile ya acaba gidip konuşsam mı? Yani benim şöyle bir bakış açım var. Şimdi hayat 1 ve 0'la, ben yazılım mühendisiyim ya, 1 ve 0'la geçiyor benim hayatım.
Tek bir hayatım var. Evet.
Yani yok.
0,5 yok. <laughs>
Yani olmaz. Yani zaten şu anda sıfırım. Onu denemezsem, sormazsam, konuşmazsam veyahut da onunla gidip bir teklifte bulunmazsam zaten sıfır.
Yine sıfır.
Ama bir ihtimalim var. Sorarsan bu ihtimallerden bir tanesi gerçek olmak durumu var. Hani iş hayatında yani benim Emre Bora olarak şöyle bir şey var. Her seferinde Emre düşün, mantıklı mı? Adım at. Olur olur, olmaz olmaz. Hiçbir şekilde pişmanlık yok. Devam. Çünkü oradan da bir şey öğreniyorsun. İşte sonra ne oldu? Görüntü işleme teknolojileri işin içine başladı. Şu anda işte machine learning, deep learning hikayesi işin içine girdi. Ondan sonra endüstriyel yazılım uygulamaları, mobil uygulamalar vesaire işin içine girdi. Yani şu anda toplamda hani 5 tane şirket oldu. Bunlar işte yazılım teknolojileri var. IoT dediğimiz teknoloji var. Görüntü işleme, yapay zeka, machine learning, deep learning tarafı var. Ve de aslında kimsenin düşünmediği ve bu birazdan bizim o sağlık konusunda da aslında gündeme yapacağımız konulardan bir tanesi. Bu işin siber güvenlik tarafı. Yani benim kafamdaki hikaye sıfırdan başlayan bir noktadan aslında en sona A'dan başlayıp Z'ye giderken ki bütün adımlardaki noktalara çok dikkat etmek gerekiyor. Yazılım başlıyor. Siber güvenlikte onun güvenlik tarafı, çünkü üzerine aldığı sorumluluklar çok farklı. Orada sonlanıyor aslında.
İleride bu hayat değişecek. Bunların faydaları gibi zararlarından bahsediyorsun. Aslında dinleyicilere biraz daha özet bilgi verirsek. Şimdi bu işlerin profesyonelleri de seni çok pür dikkat dinliyordur ama ilgisini çekip anlamayanlar da çok.
Evet.
Şimdi senin bir de uğraştığın şeyleri de bir özetleyelim. Aslında sen Türkiye'de bir sürü, hatta yurt dışında da stratejik öneme sahip şeylerle uğraştın.
Evet.
Hatta bazılarını söyleyemiyoruz neredeyse, değil mi?
Evet. Doğru.
O derecede. Yani bayağı önemli şeylerle uğraştığını çok iyi biliyoruz. Sağlık tarafında neredeyse bakanlık düzeyinde işler yaptığını biliyoruz.
Doğru.
Hastanelere neler yaptığını biliyoruz. Yani bir sürü yere el attın ve başarılı bir şekilde gidiyorsun.
Bunun geleceği de burada ama bunun yanında da bir cyber güvenlik dediğin bu işten de anlamak gerekiyor.
Evet.
Bir şey yaptın. Bu bizim cerrahiye benziyor. Ameliyattan çok iyi anlayabilirsin. Ama
Evet, evet.
<laughs> buraya isterseniz bipleyebilirsiniz.
<laughs>
Ameliyathanede ortam çok kötü olduğu pozisyonda onu kurtarmayı da bileceksin.
Evet.
O güvenliği de bileceksin. Sen şimdi onun cyber güvenlik kısmında da ustayım diyorsun değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ya da usta olmak zorundasın zaten.
İşte zaten onu düşünmek zorundayız. Çünkü hani şimdi ben şunu her zaman söylerim. Benim hani hayatta böyle işte sosyal medyada falan konuşurken hep böyle bir kelimelerim vardı. Mesela böyle bir yıl boyunca belki her ay aynı işte yazıyı yazarım. Mesela derim ki örneklerden bir tanesi işte blockchain eşittir Bitcoin değildir. İşte yapay zeka eşittir sadece resim oluşturmak değildir. Hani aynı ekosistemde hani ürün geliştirmekte, yazılım geliştirmekte ürün geliştirmek çok bambaşka bir şeydir. Yani bunların her biri modda aslında. Çünkü yazılım geliştirirsiniz. Hani illaki hataları çıkar. Yani kusursuz bir yazılım yok.
Evet.
Yani geçenlerde işte Microsoft'un işte CrowdStrike vesaire oldu.
Gitti bütün her yer çöp.
Bütün dünya gitti bir anda. Hani mümkün değil ama şöyle bir şey var. O proje planı hazırlama, yaptığınız adımları doğru hamlelere atmak. Şimdi en son biz şöyle yapıyoruz. İşte bizim ekipteki arkadaşlarla proje planını hazırlıyoruz. Kapatıyoruz dükkanı, çıkıyoruz. Ertesi gün tekrardan geliyoruz. Yazdığımız projenin baştan sona gelip bu sefer sondan başa hikayeyi yazıyoruz.
Çek yapıyorsun.
Aynen. Çünkü burada ne çıkıyor? Biz burada açık vermişiz. Burada bak adamlar gelirse böyle böyle açık olur. Burada bu sorun olur. Burada bu olur falan diye. Onun işte arka taraftaki güvenlik taraflarını aslında kapatmak için çalışıyoruz.
Bugün bir de burada olmamızın bir şey var, sebebi var. Doktorun stüdyosunda sağlıkla ilgili.
Evet.
Bu yapay zeka ne yapacak bize? Radyolojiden patolojiye bir sürü doktoru işsiz bırakacağı konuşuluyor neredeyse. Hatta sen bir tanesinde dermatologları işsiz bırakmaya çalışan kişidir. Bakın dermatolog cemiyeti <laughs> oradan bir tane sniper'la birini gönderebilir. Yani bir sürü kişi işsiz, yani doktor işsiz kalacak diye böyle basit bakılmaz.
Hı hı.
Resmen belli bir sektörde yapay zeka belli bir güce erişecek.
Kesinlikle.
Çünkü dermatolojiye bu data geliyor. Hangi lezyon neymiş diye onu görecek.
Ondan bahsederim.
Bir gün olacak. Buyurun efendim.
Evet, onu. Şöyle aslında. Şimdi teknoloji işin içine girdiği zaman bizde şöyle bir şey oldu. Hani 2005'ten sonra aslında bu çok fazla aslında işte insanlar konuşmaya başladı. Şimdi yapay zekanın insanların mesleklerini elinden alma ihtimali ben hani insanlar şey diyor ya olmaz mümkün değil bence olacak. Ama şöyle oluyor bile.
Oluyor bile. Neredeyse başladı değil mi? Evet.
Ama şöyle bir şey var. Şunu kaçırıyor insanlar. Şimdi eskiden neydi? İşte kara düzen, kara deftere şirketler yazardı, yazardı, yazardı. İşte bizim bilançolarımız neler, işte OPEX'imiz, CAPEX'imiz neler, ne yapıyoruz, ne ediyoruz ona göre kararlar verilirdi. Şimdi ne oldu hayatta, ne değişti? İnsanlar datalarla konuşmaya başladı. Data üretilmesi lazım. Şimdi data üretildi ama şimdi insanların işsiz kalmaması için artık bu nesille beraber Bilgisayarlar, cep telefonları gibi kendilerini güncellemeleri lazım. Yani insanlar sürekli kafayı çalıştırıp yani ben oturdum, ben bir iş buldum, ben bunun üzerine yürüyeceğim diye bir hikaye artık yok.
Evet.
Çünkü bu nesil, yani şu devir, yapay zeka devri, insanların sürekli kendine, biz nasıl yazılımlarda frameworkler vardır, bunlar sürekli güncellenir, yeni özellikler gelir.
Evet.
İnsanlar kendilerini güncelleye güncelleye işsiz kalmaktan kurtulacak.
Şunu diyebilir miyiz? Hatta bu aralar çok önemli. Tam böyle üniversite sınavına tercih yapılacak dönem.
Hı hı.
Artık konvansiyonel böyle hani öğretmen olacağım, doktor olacağım, mühendis olacağım. Artık 20 yıl sonrasını iyice düşünmen lazım.
Evet.
Çünkü kimse bilmiyor. Yani 5 yıl sonramızı göremiyoruz.
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle bu işleri nasıl kotarabilirim diye kendisine senaryo, illüstratif böyle hani inanılmaz bir fanteziye girmesi gerekiyor.
Çok doğru.
O çocuğun artık 20 yıl önceki gibi, 10 yıl önceki gibi durum bitti. Buna diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle.
Altına imza atarız yani.
%100, %100. Çünkü mesela şeyde ben karşıyım. Hani insanlar şimdi hani tamam sağlık sebeplerinden dolayı engel, mesela çocukların işte aman tablete bakma, aman bilgisayar oynama, ama ya şimdi öyle olan çocuk şimdi üniversiteden sonra görüyoruz ki cep telefonu kullanmaktan aciz. Yani o adamın yani direkt hayatını karar ya.
Evet.
Şimdi gamerlık diye bir meslek var. Ben bunların hepsini şey yapıyorum işte.
Ben cerrahi geliştirdi ben de biliyor musun? Bana o kadar yasak ediyorlardı ki ben ona rağmen Atari oynuyordum.
Evet.
Atari sayesinde laparoskopik ameliyatlar, endoskopik ameliyatlar, benim el manipülasyonlarım eski hocalar mesela şaşırdı.
Hı hı.
Miraç senin ne kadar yatkın.
Hı hı.
Vallahi Atari çağı çocuğuyuz diye. Özal Dillioğlu gibi hocam var. Özal hocam buna inanmazdı. Hocam vallahi yani el ayak göz sistemimiz bizim Atari çağı.
Evet.
Yani ayakta pedal var, elde joystick var, ekran var. Biz bunlara alışkın olan bir grup. Bu cerrahlar endoskopik vizualize ettiğin işlerde çok iyiyiz.
Evet.
Açık ameliyatlarda öyle herkese eski hocaları geçemezsin ama.
Aynen. Doğru.
Yani şimdi de gamerlık sana da ne kadar faydalı oldu. Bir de aletler, edevatlar senin elinde.
Evet.
Sen diyorsun ki ben de bunu yaparım.
Evet. İşte orada işte sorun şu. İşte meslekler seçiliyor. Meslekler değişiyor. İşte önceden hani bundan 10 yıl önce veri analitiği, veri yani business intelligence denilen bir hikaye var mıydı? Yoktu.
Öyle bir şey yok.
İşte diyorum ya yani Excel'den kurtuldu insanlar. Şimdi ne oldu? İşte benim şirketime ne kadar girmiş, ne kadar mal alınmış, ne kadar satılmış, ne olmuş? Yani buradan karar veriyor. Hatta işte yapay zeka bunu artık şey diyor.
Özet çıkarıyor.
Özet çıkartıyor. Sen bunu yap artık ya da böyle yap. Bu da öneriyor.
20 sayfa okumuyor artık.
Kesinlikle.
Adam zaten patronun eline en istediği şey geldi. Bana özet çıkar.
Aynen.
Hatalar var mı hatayı check ettiriyor. Mantıklı bir cevaba geldi mi?
Hı hı.
İyi soru sormayı da öğreniyor değil mi bir de?
Evet.
Şirketteki herhangi biri prompter mühendisliği olması gerek.
Şimdi onu diyecektim. Yani şimdi bizim o dermatologlar kısmında hani <laughs> ufaktan bir bahsedeyim. Bizim bu yapay zeka tarafında işte biz buna 5 yıl, 6 yıl önceden biz bu hikayeyi aslında başladığımız için bizim bir data mining yapmaya başlamıştık biz bu süre içerisinde. Elimizde inanılmaz büyük bir dataset var. Yani hani 80 petabyte gibi bir datasetimiz var bizim kendi.
Çok yüksek. <laughs> Bunu nerede, nasıl saklanabiliyor?
Evet, çok yüksek.
Bunu bir söyleyebilir misin?
Yani yurt dışında belli başlı, aynen bir garajımız var.
Bir garaj böyle. Koca bir garajım var gibi düşün.
Yani var, garajımız gerçekten var.
Bak işte <laughs> illa şey gibi başlayacak.
Orada bir veri merkezi gibi ufak bir yerimiz var.
Facebook'un
Şimdi datalar orada. Biz ne yaptık? Bu arada Amerika'da Houston'da bir yani arkadaşımın aslında bu hikaye doktorasını yapmasıyla çıktı. Yani dedi ki hadi bir arkadaşımız doktora yapacak. Nasıl bir şey yapalım? İşte görüntü işlemi, yapay zeka, belli başlı şeyler yapalım. Tamam. Biz dedik ki telefon kamerasına kadar indirgeyelim. Belli veri modelleri, veri setleri yapalım. İşte deri kanserini cep telefonundan fotoğrafını şu anda çekiyorsunuz. Onları algoritmasını çok bahsetmeyeceğim ama katmanlarla vesaire bir şeyler yapıp size hangi tip, hangi o yara olma ihtimali vesaire bunu veriyor.
ihtimal olarak veriyor.
Bu şu anda Amerika'da Houston'da yani doktor tezi olarak bu yazıldı ve akredite oldu hastanede. Yani çünkü bu böyle bir akademik operasyona girdiğinizde zaten işte Google'dan, işte diğer birçok platformdan bu dataları da alabiliyorsunuz.
Bir yıl sonra nasıl geçecek Allah bilir, değil mi? Biz 3 ay sonramızı bile ancak söyleyebiliyoruz belki.
Kesinlikle. Aynen.
Ama bir yıl, 2 yılı, 5 yılı kesinlikle söyleyemeyeceğiz bir durum.
Evet. Evet.
Yani dermatoloji bu tehlikedeyse belki 10 yıla cerrahiler tehlikede.
Yani işte
Tehlike de demiyorum ona. Belki de cerrahlar bir teknisyene gibi bir şeye dönüşecek. Belki de.
ya aslında belki
Belki de o yapay zekayı ona göre kullanacaklar.
ya şöyle olacak muhtemelen, yani tamamen öngörü ve hayal kuralım. Şimdi tanıyı artık hani yapay zeka veyahut da teknolojiyi kullanarak yapıyoruz ya. Hani hiç bilgim yok cerrahi tarafında. Hepsine çok saygı duyuyorum ve hani bir metodoloji var. Sonuçta diyorlar ki şöyle bir hastalığım var, şuradan yapacağız ama belki açıldığında o operasyon sırasında çok farklı şeyler de olabiliyor.
Evet.
Şimdi
Çok komplike olaylar var.
onu da öngörecek ve onu da bilecek ve nokta atışı yapacak bu teknoloji yapay zeka sayesinde veya hani en son hı hı.
Çok zor. Şu anda gerçekten çok zor bir şey. Ama işte biz nelere çok zor diyorduk.
Evet.
O da geliyor. Belki bu en sonki durumlar.
Evet.
Ama yine de ilk 5 yılında bu yapay zekanın sağlığa bir kere girdi.
Girdi kesinlikle.
Radyoloji olarak girdi. Yani kitleler artık MR çekilirken bir yere fonksiyonu oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra bütün datalarını bakıyor.
Hı hı.
Karşılaştırma da yapabiliyor.
Doğru.
Çoğu radyologdan da bazen yüksek teşhis konduğu da gösterilmiş, değil mi?
Evet, evet. Ya analiz noktasında hani arkada çok fazla öğrenilmiş bir veri var. Hani yapay zeka tarafında hala öğrenmeye devam ediyor ve siz sonuçları sunduğunuzda diyor ki hani burada, burada, burada hepsinin nokta atışı gösterebiliyor.
Emre, isteyen biri seni nasıl bulacak? Yani ne demek o? Artık bu kişisel olarak sen bir tane işte bir yerde dükkan var da oraya geldiği yok.
Hı hı.
Büyük kurumlar bile seninle zor iletişime geçip hatta senin bile eleyebildiğin oluyor.
Hı hı.
Biraz daha tabii şey bu Milliyetçilik tarafı mı diyeyim artık. Biraz hani Türkiye Cumhuriyeti senden bir şey istediğinde çok fazla şey yapıyorsun ve çok fedakarsın.
Çok fazla. Evet.
Ama onun dışında yurt dışında da çok önemli kurumlarla bir şeyler yapabiliyorsun. Sana nasıl ulaşılıyor? Gerçekten bu büyük projelere nasıl giriyorsun? Bunları yönetmek zor değil mi? Ben seninle bir saat oturdum. 40 tane ayrı telefon, 40 tane ayrı sektör geldi. Acaba sen kendini acayip mi dağıttın yoksa abi öyle değil işte bu iş. Bir bütün olduğu için hepsini bu kadar bilmek ve yapmak zaten bir başarı mı diyorsun?
Ya benim tarafta şöyle.
Ve bu sayede özetledim aslında seni, biliyor musun?
Evet, evet, aynen öyle.
Yani bu karışık durumu anlattım böyle izleyicilere.
Aslında şöyle, şimdi demin bahsettiğim gibi bütün sektörleri ve bütün yapıyı biz hani uçtan uca organize ettiğimiz için hani Emre'ye ulaşmak işte genel olarak bir yerde bizim yaptığımız bir projeyi görüp ya bunu kim yaptı deyip o ona geliyor, o ona geliyor. Ya bundan buna aslında bizim şey hani referanslar üzerinden sürekli gelen bir yapımız var burada.
Bu gizli olanlar ve stratejik olanlar dışında en gurur duyduğun, en keyifli projen ne mesela? Çok özel bir, tam uyurken abi bunu da ben yaptım ya dediğin bir proje vardır.
O aslında o gizli projelerden bir tanesi.
Aa, o zaman anlatamayacağız.
Çünkü hani şöyle düşün, hani en böyle o ülkenin kalbinde en böyle güvenliği en üst seviye olan bir kurumun güvenliğine sen hiç daha önce yapılmamış bir şeyi yapmışsın ve şu anda aktif o çalışıyor. Ve ben kuruma girdiğimde şey yapıyorlar böyle, aa hoş geldiniz falan filan deyip böyle hemen hani orada yaptığı, okuttuğu bir şeyler veyahut da ayarladığı bir şeyler, ya benim yaptığım yazılım orada çalışıyor ya.
Öf, çok iyi. Bütün evet. Ha, sen oraya bir daha toplantıya gittiğinde sen o sistemi göre göre gidiyorsun oradan.
Ben kesinlikle zaten şöyle bir şey var. Hani biz o projeye başladık. Hani şu anda faz 5'i ilerletiyoruz. Yani bizde şöyle bir şey var. İşte diyorum ya, bir de şöyle güzel bir şey var. Gittiğimiz kurumlarda veyahut da gittiğimiz firmalarda bizim hayal kurduğumuzu gören insanlar bu sefer şey diyorlar. Ya Emre şöyle de bir şey yapılır mı? En istediğim şey, en güzel şey. Ya da şöyle bir şey yapalım mı? Oturuyoruz biz bunlarla beyin fırtınası yapıyoruz. O proje hani 1, 2, örnek veriyorum 3 aylık bir projeyken bir bakmışız 4. yılımızda farklı böyle inanılmaz büyük bir akıllı bir konsepte girmiş içerisi.
O zaman son sorum. Emre Bora fantazisini anlatabilecek mi? Şunu da yapsaydım. Ya da bu buraya gidiyor. Aklındaki ama zaten bu proje gibi olduğu için kimseyle paylaşmazsın.
Hı hı. Ya,
Ama neye ya da genel anlamda neye ulaşmak isterdin? O ne olacak?
ya
Belki soruyu bile yanlış sormuş olabilirim. Yapay zekaya demek ki ben de yapay zekaya da soru soramam.
hı hı.
<laughs> Ama senden çıkaracağım ben onun cevabını.
Estağfurullah. Ya
O fantazinin, o ulaşmak gereken yer ya da ulaşmak istediğin yer.
benim şöyle aslında deminki özetin içerisinde bu geçti birazcık. Yani Emre bu kadar iş yapıyor. Şimdi herkesin hayalinde ya oğlum ne işin var burada? Niye gitmedin yurt dışına? Ya şöyle diyeyim hani 4 farklı ülkeden hani evet yani 4 farklı ülkeden hani gel buraya işte evin işte 1 yıllık 2 yıllık kirandır, arabalarındır, şirkette şöyle çalış şunu yap.
Çok seçeneğim var. Ben de gördüm yani. Ben de biliyorum. Derdi değil, fazlasını bile teklif ettiklerinde gördük.
Her şey teklif ediliyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Ben şuna inanıyorum ve idealim bu. Bu topraklarda hani insanların yurt dışına kaçıyor olmasını hiç mantıklı gelmiyor bana. Çünkü ya Burada doğmuşsun.
Ben de öyle.
Burada çok fazla imkan var. Çok büyük bir pazar var. Ve burada yaptığın zaman aslında başarının mutluluğunu o yüzden
Bir de manevi hazzı var. Sen şimdi bir ilk 5 sene bütün her türlü şey Karun gibi zengin ol. Çok iyi her türlü şeye ulaş. Bir de manevi haz.
evet.
Hani öbür tarafta da bir Emre Bora her yerde yapabilecek bunu nasıl olsa.
Kesinlikle.
Artı bir manevi hazzı bence duyman zaten zeki adamın yapacağı iş yani.
O muhteşem bir şey. Yani çünkü hani yoldan geçerken bile hani biz mesela işte ilgili illere falan gittiğimizde hani işte arkadaşlar, ekipler falan, ya işte Emre şu kurumdaki proje nasıldı? Oğlum bak burada şunu nasıl çevirdik, hallettik, şunu şöyle yaptık.
Hep çocuklarını göre göre gidiyorsun eve.
Aynen öyle ve bu muhteşem bir şey.
Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Bu hafta Emre Bora ile beraber neler anlattık, <laughs> neler neler konuştuk. Çok fütüristik mi diyelim bunlara? Hani böyle bu geleceğimizi, bilinmeyen geleceğimizi konuştuk. Artık kimsenin çok iyi tahmin edemeyeceği geleceğimizi konuştuk. Yapay zekayı mutlaka takip edin. Doktorun stüdyosunda neden bu vardı? Sağlık alanında da biraz az girdik ama artık sağlık, savunma hiç fark etmeyecek. Yapay zeka o kadar önemli ki doktorun stüdyosunda yine bunu konuşmuş olduk. Ben Doktor Miraç Turan, teşekkür ediyorum ve CGTN Türk'te kalın diyorum.